Bugün sakla bul oynayacağız. Çiko'dan bir şey saklayacağım. Çiko şurada çok karanlık bir şey yapacağım. Çiko burada. Çiko'dan bir şey saklayacağım. O da bulmaya çalışacak. Hmm. Aha, mesela kaplan şarkı olabilir. Onun en sevdiği oyuncak. Benim oyuncağım olsa da onunla çok oynuyor. Mesela daha ilk tur diye kolay. Buraya saklayacağım. Tamam, buldu. Şimdi ikinci tur. Çünkü hayır, ikinci turdayız. Şimdi ikinci turdayız. Yine bir yere saklayacağım. Bakın. Şöyle açıyorum. Bakın Çiko burada büyüyecek mi? Çiko odaya girdi. Bravo Çiko. Çiko gördü. Bak Çiko gördü. Önce bir puan alıyor ve iki puanı var. Çiko. Şimdi Çiko orada. Çiko geldi. Arıyor, arıyor. Çiko. Çiko. Bak bu. Çiko. Çiko. Çiko çok şaşırdı bu arada şu anda. Çok şaşırdı gerçekten. Boyu yetmediği için mi? Çiko. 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 Acaba nerede kızım? Oha, vuruyor. Ama burada gördüğü için üç, dördüncü puan mı? Yok, iki de üç oldu. Şimdi arkadaşlar geliyor. Çiko direkt bulur bunu. Oo, vallahi buldu. Bakın gitgide iyileşti. dört puan. on. dört puan. Yine orada Çiko. dört puan. Üstü olduğunu biliyor. Boyu yetişmiyor. Çiko. Dur şöyle yapayım. Üstü olduğunu bu arada görüyor da. Ama şöyle yapayım bir daha iyi hem. Çiko. Bakın gördü bu arada. Gerçekten şuraya baktığını gördüm bak. Böyle bakıyordu. Vereyim mi? Kızım vereyim mi? Tamamdır. Çiko. Tekrar açıyoruz. Şimdi dördüncü puan, pardon beşinci puan altı. Şimdi altı oldu. Neyse arkadaşlar. Altı oldu.
Şimdi yedi olacak. Allah. Aa, yedi ortadaydı biraz. Ama e, Çiko genelde şuraya bakmış. Işık olduğu için buraya attım. Şimdi Çiko. Çiko. Kim yenecek acaba? Köpeği Çiko. Çiko. Aa, Çiko. Çiko. O Çiko. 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 Oh, Çiko, Çiko, Çiko. Çiko geliyor da geliyor Çiko. Çiko geliyor da geliyor. Arkadaşlar geliyor. Dönücü, dönüyoruz bir. Şimdi bırakıyoruz. Şimdi alıyoruz. Bırak. Al. Bırak. Al. Bırak. Al. <laughs> Çok komik ya çıkar. Küçüldüm. Ay benim tutayım. Tutayım ya bu. Yine bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi Çiko'nu çok şaşırdı bir şey yapacağız. Çiko. Oo, bırakıyor musun? Böyle konuşunca ve kamera tutunca genelde çok şaşırıyor. Şuraya atayım, şuraya attım. Çiko gel bulmaya. Çiko gel. Çiko. Çiko hala yedinci bölümde ne kalıyor? O zaman pardon dokuzuncu puanı almıştık galiba. Neyse. Artık puanı dokuz. Buradan alsın on beş olacak. O kadar puan alacak yani. Alabilir misin? Alabilir misin kadar şarkı? Alabilir misin? Uyumuşmuş. Hı. <laughs> Alamazmış. Dur, ayağımı kalktı. O ararım diyor. Ama yardım etmemi istiyor. Çıkar direkt al. Bak. Tamam. Al. Aa, güzel anladım var. Gerçekten direkt kabınca ben böyle, böyle buraya koyacaktım.
Şimdi üstüne atalım. Uy, uy, bakın. Çiko çok şaşırıyor. Aa, Çiko oynamak istemiyor. Neyse görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çiko da orada bakın. Bakın bakın. Bakın çok yaramaz bakıyor ya. Bakın gördünüz mü? Çok kızdım. Çok kızdım he. Neyse görüşürüz. Ne? Aa. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bir sürü kanalımız var. Üyelikleri zaten Fatma teyzem söyledi. Altın ve gümüş üyeliği var. Üyelikler bunlar. Bir de e, yeni bir üyelik geldi. Çiko üyeliği. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.